Generation, so sick of labels. We don't want no heroes. We don't want no heroes.
Geldin ya Adam dedi ki niye boşa çıkarttın dedi seni.
Ha. Niye?
Bir tane Kıbrıs basmışlar sadece.
<laughs>
Seninkine baksana. Nerelere gitmişsin lan?
Bak.
Bura nere?
Amerika vizesi bu. Ver bunlar ama 10 senelik veriyor işte.
10 sene giriyor mu şu an?
2028'e kadar girebiliyorum.
Şimdi uçağı al gittin mi?
Evet giderim.
Niye gitmiyorsun?
<laughs> Dur dur dur. Bir sigaranı artık ama.
Aa, Allah aşkına şu küfürleri bırakın artık ya. Almanya'ya gideceğiz. Kültür.
Siktir şunu yerine koy. Bunu yerine koy.
Tamam ben koyarım, hadi götür. Hayır.
Onu yerine koy o zaman.
Sen Allah aşkına Türkiye'yi böyle mi?
Sen de o... <laughs> Ne yapıyorsun ama Şükrü sen koyma yerine ama.
Amına koyarım, çekil şuradan.
<laughs>
Türkiye'yi böyle mi temsil edeceksin Almanya'da?
Ya, ben Türkiye'yi çok temsil ettim kardeşim. Sen kendine bak önce amcık.
Amına.
Edirne'yi geçememiş, Türkiye'yi temsil etmeyi bana soruyor. Gel buraya. Şunu al. Şunu al.
Ben gelmiyorum.
Bir tane Twitch Rivals'a kasıl da bir başarı elde et.
Ben gelmiyorum, vazgeçtim.
Ondan sonra. Ne oldu? Trip mi atıyorsun?
Ben gelmiyorum Almanya'ya falan. Bana Adana'ya alır mısın benim bile?
<laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Almanya olacak gelmeyeceğim.
Allah Allah. Hani ya.
Hadi gidin.
Ya burası çok güzelmiş biliyor musun?
Abi yayın ortamı çok iyi değil mi?
Harbiden çok iyi ya.
Senin yayın ortamın da güzel. Şimdi şey yapma.
Yo valla seninki ayrı güzel ama.
Yok.
Benimki kötü zaten amına koyayım. Sizinki de güzel diyemedim.
Seninki bok gibi var.
Şükrü geçen şey diyor ya, senin eve girince ben kendim eve girin.
<laughs>
Aman oğlum hadi gidelim ya.
Hadi görüşürüz.
Görünmüyor.
Ses. Aa burada.
Nerede? Aha.
Can az adamın birinin.
Hallet Rauf'cuyum. Al Rauf'a.
Amına koyayım.
Sol.
Panda.
Smoke içi. Bir canı var. Düştü.
Bravo.
Düştü hocam, düştü.
Bravo çocuklar, bravo. Bravo. Bravo.
Öyle bir güveniş yok bu arada. Ferit ne varmış abi bunda bakayım.
Bu var abi, bir de bu var abi.
Tamam.
Abi o shield bataryayı alabilir miyim? Hani bizim de olsun shield bataryamız Rauf.
Şey yapayım. Yani abi al amına koyayım Ferit. İnanılmaz abi.
Amına koyayım Ferit mi?
Bir tane vardı zaten. Bir tane vardı abi zaten.
Bende bir tane bile yok amına koyayım. Allah Allah.
Ama bir tane vardı Ferit.
Ya alamayın, alın abi.
Al abi kardeş payı olsun amına koyayım ya.
<laughs>
Al abi al bunu da al Ferit. Al kardeş payı olsun.
Şunları alayım da.
Gel şunu da al abi. Al.
Aldım abi.
Gel bunu da al sonra.
<laughs>
Tamam.
Aşağı atladı. Öldü. Havada öldü maymun. Bir tane daha düştü.
Bravo.
Hop.
Rauf tarafında, Rauf tarafında.
O da öldü.
Bravo, let's go. Woo!
Nasıl adamların akıllarını karıştırdım ama.
Amına koyayım, vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar ha.
Kanka bir girdim bir çıktım, gördün mü?
Yok görmedim abi. Ama sıkıntı yok, inanıyorum sana.
Eyvallah abi, sağ ol.
Division'ı varmış. Division mı?
Ay beni bu vurmasa bu da öldü. Abi 1 HP bu.
Rauf
Eren 21 kat.
Çok iyi Eren.
Eren çok iyi, beni kaldır.
Kakıl.
Burada başka grupmuş. Octane bende. Senin ananı avradını sikerim.
Ay yeter be.
Sen vurmadın ki beni. Beni niye vuruyorsun oğlum?
Şunu yumrukla, yumrukla şunu. Yumrukla şunu, yumrukla.
Hiçbir amacı yok beni vurmasının ya.
Amına koyduğumun oğlu geber.
Öl artık.
Yo bunu aktamlamıştı pardon. <laughs> Amacı varmış.
Loot nerede?
Fasır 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 fasır.
Bak burada bu var.
Bana bu light round lazım.
Neden, nasıl konuşuyorsun abi?
Kankam light round lazım.
O ne kanka?
Aaaa! Adam var.
Ne oldu? Kaç kişi? Kaç kişi?
Ferit geliyorum, Ferit geliyorum, Ferit geliyorum. No fear, Rauf is here.
Ben oyalıyorum salakları.
Geliyorum amına.
Amına kodum çok. Abi çok yanlış bir hareket yaptım ben galiba.
Rauf biri düştü. Biri solda.
Çok iyi abi, çok iyi. Burada.
Ana sikildi, ana sikildi, ana sikildi, ana sikildi.
Soldakini siktin soldakini.
Tamam tamam, öldü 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 öldü. Bırak öldü, bırak öldü.
Dur.
Tamam. Öldürdü dedi kanka, o yüzden ben dedim ki seni kaldırayım.
Öldü.
Tamam.
Kankam.
Geldi.
Yo çok iyi.
Peki problem mi var?
Ya amına sikeceğim artık, yeter.
Kanka sıkıntı yok, kalk abi. Ferit bağırma. Önümde.
Gördüm adamları.
Düştü bir.
Bir tane daha düştü.
Star Show geldi.
Öldü hepsi. Ya Allah aşkına
Ben bir şey almıyorum ki.
3 adam vuruyoruz amına koyayım. Gene geliyorsunuz benim baktığım loot'a
Tamam gel. Gel
Orada ben
bakıyorsunuz ya.
bana.
bile yokum abi.
Bana bak bana.
Geliyorsunuz diye konuşmak
Amını sikeyim ya.
Bana bak.
inanılmaz amına koyayım.
Bana bak bana bak. Ah. At.
Yok kardeşim al oyna ya.
At lan o.
Al oyna.
At lan o armoru. At oğlum.
Amına koyayım.
<laughs> Tamam.
Recharging my shields.
Biri 31 mi çekiyor?
Orada.
<laughs>
Sus be! Amına koyayım ya.
Lan sus.
Aptal. Ya
Bu kadar önemli değilsin ya. Lan sal.
aşağı iniyorum ya harbiden.
Öl amına kodumun oğlu be.
<laughs> Diye. Ha sahibi geldi abi.
Geldi reis.
Allah kahretsin abi.
Evet, aşağı indim abi.
Tamam, yanıyorsunuz abi. Okey, onu sonra şey yaparız.
Ne oluyor abi?
Abi Kaan yüzünden öldüm ben abi.
<laughs> Ben de ne alakası var? Molotov geldi. Ne yapabiliriz? Ben de düştüm bu arada. Kurtarabilirsiniz. Hala şey yapabiliriz ya.
Hadi bota binip gidiyoruz abi hadi.
Bir saniye, şurada armor kit var abi, onu alabilir miyim?
Bunda değil abi.
Abi bilmiyorum.
Destroy etmemiz lazımmış abi zaten yani.
Ne yaptım abi ben?
Destroy diyor abi ama canını sağ olsun abi.
Bence bunlara bomba atsak daha kolay olur.
Evet, ben öyle yapıyorum şu an.
Evet, bombam denize düştü abi. Ya abi. Yani amını sikeyim ya. Rauf sen vurdun değil mi amına koyayım? Başka kim vuracak?
Ne ya?
Ebenin amına. Ya şurada teneke var yani.
Oğlum sniper'ım var, nasıl vurayım amına koyayım?
Wow abi sakin olun.
Kim vurdu abi?
Combat'tayız ya.
Abi
Kaan inanılmazsın abi.
Ben vurmadım.
inanılmaz amına
Emin.
Vallahi vurmadım.
koyayım.
Vallahi vurmadım. Abi bak vursam orospu gibi kikirderim ya.
Ya bırak abi Allah aşkına.
Vallahi vurmadım.
Hayır abi ben biliyorum seni. Bak şimdi oyunun sonunda oyunu kapatacağız, sen söyleyeceksin.
Öndeydim ben bu arada. Öne rushlıyordum.
Ben vurmuştum Ferit diyeceksin.
Hatta benim de önümde patladı.
Sonra kikir diyeceksin abi.
Abi benim de önümde patladı.
Abi yeter artık abi.
Benim de. Ben de yandım.
Salın da oyun oynayalım ya.
Abi Eren'in sesi çıkmıyor demek ki Eren işte çok belli yani.
Ben yanıyorum abi. Allah belası versin gerçekten.
<laughs>
Abi kalkın kalkın hadi. Kalkın abi, daha bitmedi işimiz.
Kodumun Kadıköy bombacısı. Düştük abi İstiklal'de.
Takın takın abi.
Nasıl takıyoruz? Bende var mı ki o?
Aa, bende yok galiba o.
I have to move. Someone's trying to break in.
Abi yok, kabalık takamıyorum.
Vardır abi ya Apparel'da.
Vallahi yok. Ben de bu tamam, ben de bunu taktım abi.
Olur abi tamam Officer Ferit önden buyurun lütfen.
<laughs>
Abi karıyı mayaladılar hadi abi. Gelin artık.
<laughs> Abi çok güzel espriydi bu arada ya.
Nasrettin hocam kaçırmış abi karıyı. Prof açma artık abi.
Ne ne?
Eren gelsene abi.
Ne abi?
Ferit bu ne abi, ortalama bir NPC'den ne farkı var şimdi? Eren şu tip ne oğlum, Lenny Kravitz'e benzemiş. Allah aşkına değiştir abi şunu.
Mükemmel abi.
Asker oldum abi.
Dur bakayım abi. Üstün güzelmiş bu arada.
Mavi sakallı
Full askerim.
Abi fena değil de yani.
asker mi?
Evet şu saç baş biraz beni. Ne abi? Abi onu tak ben.
<laughs>
Yani abi yakışmadı ya.
Bakayım.
Abi ben saçımı böyle kullanacağım artık.
Abi bu ne?
Ben saçımı böyle kullanacağım bu arada.
Abi bu nedir ya? 60'larda Chicago'daki şey gibi pezevenkler gibi olmuş.
60'larda Chicago'daki pezevekleri. Yani inanılmaz ya.
Abi HBO'da Dövüş var ya. İzlemediniz mi?
Yok
Tamam. Hadi
İzlemedim
izlemedik ya.
görev ediyorum ya.
abi.
5 saniye.
Tamam.
2, 1, geldim.
Abi lütfen yardım.
Geliyorum geliyorum. Koşarak geliyorum ben şu an.
Of. <laughs> Ya çekil.
Abi yeni kalktım, bu kim?
<laughs> Ay sikeceğim ben tünel sistemini.
Ya Cüneyt Arkın.
Abi. <laughs>
Nereye soktu bizi ya, Allah kahretsin ya.
Lan banayı kapattım lan. Tamam, burayı nasıl oynayacağımızı çözdüm abi. Ayarlara girin, mouse ayarlarına girin.
Ya neyi çözdün abi?
Bir saniye. Mouse ayarlarında invert mouse'u aç. Bu invert mouse'u aktif hale getiriyor ya zehir. Biz onun tam tersini yapacağız şimdi. Invert mouse'u açın abi. Dümdüz aim alacağız şimdi. Şu an açıyorum bu arada. Mouse'u yukarı kaldırıyorum. Crosshair'ı aşağı indiriyor çünkü abi.
Ananın amına koyayım gerçekten ya senin yaratık gibi.
Şu turretları at
Ananı
Ferit araba
Kaan.
sikeyim, sana geliyordum tam.
var.
Yok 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 yok.
Dur ben şöyle bir.
Ferit götümde araba var. Ferit arabaya bak.
Kanka.
Arabayı görüyor musun?
<laughs> Arabayı getirme, getirme arabayı getir.
Bak araba beni takip ediyor. Bak beni takip ediyor. <laughs> Ferit gel gel.
<laughs> Aa,
<laughs> Ferit gel gel oynayalım birlikte oynayalım gel.
kanka. Aynen sal sal.
<laughs> Gel gel.
Oğlum arabayı sal da kaldırsınlar Rauf.
Tamam. Abi ben araba beni salmasın. Ha patladı amına koyayım araba.
Ben oyalıyorum.
O zaman beni nasıl kaldırdın abi?
Kanka aynen safe house'tan gideceğim.
Evet abi, last stop. Geliyorum şimdi.
Ha kıçını kaldıracak da gidecek.
Abi bir şeyle şey yapıyorum şu an.
Ne yapıyorsun abi? Allah aşkına söyler misin? Şu an ne yapıyorsun abi?
Kendine bakıyorum abi şu an.
Ucuyla oynuyor. %100 ucuyla oynuyor ya.
Ucuyla mı oynuyor?
<laughs>
Abi adam yayında ya.
Daha kötülerini duymuştur abi emin ol.
Te Allah. Benimkinin damage'ını söyleyeyim peki.
Yani pek umurumuzda değil ama seviliyorsun abi.
Stunlama özelliği var.
Hı.
Rakibini 10 metreden şaşırtır.
Hı hı.
Ferit ne yapıyorsun abi?
Abi gelirseniz hani gideceğiz şu side mission'dan, ne yapıyorsun? Anlamadım, ne yapıyorsunuz? Benim götüm çıktı, yolda yürüyemiyorum amına koyayım ya. Tinerciler bastı her yerimi. Allah Allah. Adam orada skill okşayarak item bakıyor ya.
Ay sikeyim ya.
<laughs> Ne yapıyorsun abi diyor bir de.
Bu arada göbeğimi okşuyordum bu arada. Çok ayıp yani. İkidir şey yapıyorsunuz. Of. Nereye abi?